Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tüm emekli olacakları ilgilendiriyor. Yılbaşıyla beraber yüzde elli artıyor. S G K uzmanı Ali Duman, yeni yılda emekli olan kişilerin kıdem tazminatının asgari ücret oranında artması bekleniyor. Yeni yılda asgari ücrete yapılacak zamla birlikte işletmelerin kıdem tazminatı maliyetini yüzde elli oranında arttırması bekleniyor. Uzmanlar kıdem tazminatıyla ilgili düzenleme yapacağı görüşündeler. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Duman konuyla ilişkin T R T Haber'e yaptığı değerlendirmelerde şunları kaydetti. Bir kişi çalışmaya devam ederken emekli olamaz. Emekli olabilmesi için iş yerinden istifa etmesi gerekir. Emekliliğe bağlı olarak istifa eden herkes kıdem tazminatı alma hakkına sahiptir. Ayrıca içeride birikmiş ücretleri varsa yıllık izin gibi haklarını da alarak işten ayrılabilirler. Sadece ihbar tazminatı alamazlar. İşletmelerin kıdem tazminatı yükü yüzde elli artabilir eğer yüzde elliye yakın bir zam gelirse. iki bin yirmi üçte e, kazançtan kazanca göre kıdem tazminatı alacağından belki de işverenin ödeneği kıdem tazminatı tutarı da iki bin yirmi üçte yüzde elliye yakın artış gösterebilir. Belki burada kıdem tazminatı ile ilgili bir takım e, kolaylıklar, işte devletin ya da İşkur'un desteğiyle burada belki kıdem tazminatının vadeye bölünmesi, işçi ve işverenin eğer mutabık kalması durumunda e, bir kolay ödeme koşulu söz konusu olabilir dedi. E, bizler de sizlere aktarmak istedik. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.